Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta mod nasıl yüklenir onu çekeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, modu iki türlü yükleyebiliriz arkadaşlar. Bir Techic Lanchur dediğimiz şu uygulamayla arkadaşlar. Bunun indirme linkini arkadaşlar vereceğim. Google'a şöyle Techic Lanchur Cracked indireceğiz arkadaşlar. Crack indireceğiz. Ben direkt doğru siteyi buldum arkadaşlar. Siteyi bulmak için biraz uğraştım arkadaşlar. Çünkü hangisi olduğunu hatırlamıyordum. Baktım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada Minecraft'ınız kaç bitse. Bakın bilgisayarınız kaç bit değil. Java'nız sanırsam. Kaç bitse öyle indireceğiz arkadaşlar. Mesela Minecraft'ınız 32 bitse buradan indir, pardon arkadaşlar. İndir diyoruz yani şurada zaten download Techic Launcher for Windows 32 bit arkadaşlar diyoruz. Da ben sizin için indireyim. Skip to start arkadaşlar. Şöyle bir yer çıkarak önümüze 32 bit indiriyoruz arkadaşlar, zaten gördüğünüz gibi download diyelim arkadaşlar isterseniz. Bekleyin. Sen bekleyin demiş. Bekleyelim. Reklamı geç dedik. Evet işte gördüğünüz gibi Techic Lanchur zip olarak bize iniyor arkadaşlar. Biz inmesini bekleyelim. Zaten crack indirdiğiniz için arkadaşlar normalde premium arkadaşlar. Premium'unuz varsa arkadaşlar ona göre böyle açıyoruz arkadaşlar bunu. İçinden RAR dosyasından bakın gördüğünüz gibi arkadaşlar uygulaması çıkıyor arkadaşlar. Masa üstüne atıyoruz. Tabi bende bak gördüğünüz gibi arkadaşlar var. Hedefteki dosyayı değiştir falan demiş arkadaşlar. Bende aynısı olduğu için ben yüklemeyeceğim arkadaşlar. Karşınıza çıkan alanda arkadaşlar şöyle bir alan çıkacak arkadaşlar karşınıza. Bakın şu sitede var mı bu fotoğrafı? Yok arkadaşlar herhalde. İşte karşınıza şöyle bir alan çıkacak. Nasıl atayım ben size, Techic Launcher yazayım bir Google'a fotoğrafını arkadaşlar koyayım. Techic Launcher download videolar pardon görseller. Girişinde arkadaşlar işte isminizi yazacaksınız, login çıkacak arkadaşlar. Bu kadar basit. Ben hiç uğraşamayacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar <clears throat> böyle bir şey arkadaşlar. Techic Launcher modu birinci indirebileceğimiz yer. Hatta bir mod da indirelim arkadaşlar. Şöyle kapatalım. Hadi Techic Launcher var arkadaşlar. Bakalım çıktı. Bendeki arkadaşlar 32 bit. Bu arada belirteyim. Bak işte sizde böyle açılacak. Tabii ilk defa yüklediğiniz ve için açılması biraz uzun sürecek. Evet arkadaşlar. <clears throat> Fazla açtı arkadaşlar. Siz de açıldığınızda ad gemisi isteyecek. Oradan da gidecek arkadaşlar. Mesela Modpacks gelecek arkadaşlar. <clears throat> İstediğiniz mod oynayabilirsiniz arkadaşlar. Ben eskiden mod oynadım. Mesela arkadaşlar neyi indirelim? Hex indirelim mesela arkadaşlar. Ben de tabii indi arkadaşlar. Delete pack diyeceğiz. Siz için sildim arkadaşlar. Bir daha eklerim. Ama ben Hex'te bozmuş da olabilirim. Bozmamış da olabilirim.
Hadi olsun, dondum deme. Mesela arkadaşlar install edelim. Hex arkadaşlar uzun sürer mi, uzun sürer mi bilmiyorum arkadaşlar. Ben videonun uzun olmaması için gerekince size daha yardımcı olmak için arkadaşlar burada videoyu durdurayım. <clears throat> Hexxit indiğinde video kaldığımız yerden devam ederiz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Sanırsam neredeyse indi. Bekleyelim arkadaşlar biraz daha. <laughs> Install modu indiriyor arkadaşlar şimdi. Tabii arkadaşlar modda bayağı mod var sanırsam 56 falan bayağı mod var arkadaşlar. Arkadaşlar bunu çok oyunculu da oynanıyor arkadaşlar. Yani çok oyuncu dedim arkadaşlar. Arkadaşlar Hamachi'de sanırsam çok oyuncu oynuyoruz arkadaşlar. Mesela bizim oynadığımız var. Mesela arkadaşlar server pack yazanlar da sanırsam arkadaşlar kendiniz oynayabiliyorsunuz arkadaşlar hatırladığım kadarıyla. Mesela ben bunda oynamıştım arkadaşlar. Bunda oynamışlığım var. Vanilla hiç bilmiyorum arkadaşlar. Mod indi mi? Çok uzun sürüyor exit, hadi be. Seconds, Slogans, Exit, Official Tekkit Mod. Arkadaşlar bildiğim kadarıyla ben bir daha size video atacağım çünkü hala inmemiş arkadaşlar. Arkadaşlar mesela Hamachi'yle oynayacaksınız arkadaşlar. Ama mesela Hamachi'niz falan her şeyini kurdunuz. Arkadaşınızla oynayacaksınız. İndi arkadaşlar, böyle play diyelim. Play deyince de arkadaşlar açılması biraz uzun sürüyor. Çünkü çok bot var. Mesela kuruz arkadaşlar. Her şey hazır, hazır filan ama oynayamıyorsunuz arkadaşlar. Giriyorsunuz girmiyor işte, server yükleniyor arkadaşlar. Bunun sebebi ise arkadaşlar yükleyecek arkadaşlar biraz. Bunun sebebi map'i kuran kişinin bilgisayarının Windows 7 olması gerekiyor arkadaşlar. Öyle gerekiyor. Adamlar öyle yapmış. Sorun neden falan demeyin arkadaşlar. Öyle arkadaşlar. Ben Minecraft açınca arkadaşlar dönerim arkadaşlar. Durdurayım hatta videoyu durdurayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geldi arkadaşlar. Modumuz bize İngilizce indi arkadaşlar. Siz onu dilden değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Mesela mod buradan ayarlar. Mesela arkadaşlar demiş 68 mod yüklü, 69 aktivite. Bir single player bir tane diye oluşturuyor arkadaşlar. Adını böyle hiç game mode'a geçeceğim arkadaşlar. Off on. İngilizce mi olsam on açık demekti. Oluşturuyorum arkadaşlar. Mesela işte modu da gösteriyorum. İşte çok tanıtmayacağım. İşte direkt X olduğunu kanıtını gösteriyor arkadaşlar size. İkinci taktiğimiz de internetten mod indirmek arkadaşlar. Tabii bazı modlar arkadaşlar Forge istiyor. Biz Forge istemeyenleri yaparız arkadaşlar. Hadi biraz hızlı ol adamım. Ya bazıları otomatik mod yükleyicisi. Biz bekleyelim arkadaşlar. Dünya yazık.
Hadi adamın biraz hızlı olmalısınız arkadaşlar. Hala bekliyoruz. Arkadaşlar video biraz uzun olabilir. 15 dakika olur. 10 dakika olur. Evet. Ne yükledi lan? Heh. Açılıyor galiba. Şimdi dünya yükleniyor arkadaşlar. Sanırsam 1.6 falan oynuyoruz. Face'ten, Skype'tan da mesaj geldi. Ben videoyu sonra mesela arkadaşlar şu an arkadaşlar mesela modda gördüğünüz gibi SC bakalım. Şey yok arkadaşlar. Ne mod ya? Arkadaşlar gördüğünüz gibi exit olduğunu kanıtı arkadaşlar. G mod 1'e geçelim. Şey yok arkadaşlar. Hatta bu yaratıktan bile timsah mesela bu yaratık dedim. Mesela Alligator İngilizcesini yazmış. Timsah arkadaşlar. Modun hex olduğunu anlayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar diyeceğim şey de arkadaşlar diyeceğim unuttum. Allah unuttum. Allah da unuttum. Billahi da unuttum. Neyse arkadaşlar. Unuttum lan. Neyse arkadaşlar birinci mod yüklememiz böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi işte. Bu var. İşte buraları işte yaparız işte mesela. Atıyorum buradan rastgele bir kılıç alalım. Mesela Flint kılıcı. Nasıl yapalım? Mesela arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Minecraft'ta böyle bu tür kılıçlar yok arkadaşlar. Bu da 1.7.10 gelmiş arkadaşlar. Söyleyeyim 1.7.10 geliyor modların hepsinde. Evet arkadaşlar. Bu kadar yani arkadaşlar. Bu birinci mod yüklememiz teknik önce de arkadaşlar. İkinci mod yüklemesi internetten mod indirmek olacak. Ben burada videoyu durduracağım arkadaşlar. İnternetten mod yüklemeye de geçeceğim. Bu arada arkadaşlar hatırladım diyeceğimi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Optifine yoktu arkadaşlar. Optifine yüklemek isterseniz Optifine dosyasını indirin. Optifine'ı bunun bilgisayarınızı yükle yazınca nokta teknik çıkıyor. Nokta teknikten gireceksiniz. Modpacks falan arkadaşlar. Oradan bu modun içine atacaksınız arkadaşlar. Hemen burada videoyu durduruyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Biraz geç girmiş oluyorum video arkadaşlar. Mesela arkadaşlar buradan bir mod var arkadaşlar. Burada Forge'un modu arkadaşlar. Mesela 3D silah modu 1 7 1 2 1 7 2 var arkadaşlar. Hatta 5.5 olmuş ha. Mesela işte modumuzu burada vermiş. Nasıl nelerin nasıl yapıldığını. Mesela arkadaşlar modu indir diye arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir klasörüne gideyim. Lan bende bin dosyası yok.
Mert, bir tane yumurta ekmek yerim baba gelecek yakın yapayım yumurta.
Tamam.
Boşa. Al oradan. Çabuk.
Videoda da baskı deyince ben. Neyse arkadaşlar devam arkadaşlar. Mesela arkadaşlar burada Minecraft su modu burada bakın arkadaşlar. Mesela Minecraft Forge arkadaşlar. Burada Minecraft Forge'u indireceğiz arkadaşlar. Tabi ben de Forge Crash veriyoruz. İnşallah Crash. İnşallah Crash vermez bakalım. Nereden yüklüyoruz? Forge'u buradan yüklüyoruz. Download now diyelim. Evet arkadaşlar şimdi bir. Evet. Apparatus Packs. Bu mu Forge indirecek ya? Aslında bende Forge yok muydu? Daha Crash veriyor arkadaşlar galiba, bakalım bir Minecraft girelim.
Yani sana da Forge olabilir arkadaşlar. Bunu niye dedi ki bana? Forge dedi yok arkadaşlar. Bende Forge var diye hatırlıyorum. 1.8 Forge var. 14 falan arkadaşlar. Yo var bende Forge. Dene arkadaşlar. Bakalım bir Forge'la. Watergun modu indir. 1.6 var. 1.7 10. 1.7 10 Forge var mı bizde? 1.7 10 Forge tabii ki de var arkadaşlar. İndirelim o zaman direkt. Biz Watergun modu indir diyoruz arkadaşlar. Bir de 10 dakika falan oldu ya. Neyse. Ben bazı yerleri kesebilirim. İndir diyelim. 10 kilobayt bir şey zaten, indirmeye ne var. Evet arkadaşlar. Biraz hızlı edemeyim. Ve indir. Saklıyız arkadaşlar. Hatırgın modu zaten çok çok basit bir şey. Bunu böyle arkadaşlar masa üstüne atıyoruz. Mesela buradan yüzde app data yüzde yazıyoruz. Json.minecraft. Neyse arkadaşlar, birazdan videoyu da kapayacağız zaten, benim bir yere gitmem gerekiyor. Crazy Craft, Server, okay, neyse. Domates özünü geçin arkadaşlar. Hot versiyons otomatik. Forge zaten burada olduğu için arkadaşlar sıkıntı yok mesela. Bir de Forge var arkadaşlar. Hatırladığım kadarıyla modu Forge'un içine atıyorduk diye biliyorum arkadaşlar. Mesela bu 1.7.2 Forge. Biz 1.7.10 indirmiştik. 1.7.10 Forge var arkadaşlar bizde. Çok o Forge'un kendisi bir mod arkadaşlar. İnşallah doğru hatırlıyorumdur. Mesela şöyle bir şey yapalım. Bir daha şöyle Forge'a gidelim. Hatta Minecraft'ı bir daha açalım dur. Çünkü modu koyduk arkadaşlar. Forge arkadaşlar, modu koyduk değil arkadaşlar. İki tane Forge oldu arkadaşlar. Biri modlu Forge sanırsam. Hangisi modlu Forge? Bu sanırsam. Bu sadece aynen arkadaşlar. Şu sanırsam modlu Forge. P dedim inşallah crash vermez arkadaşlar. <clears throat> Ben de crash verirse işte o benim bilgisayarım hatası arkadaşlar. Onun için ben bir şey yapamayacağım. Çünkü ben daha önce Pelerin modu yüklemeye denemiştim arkadaşlar. Oluyordu, kesin oluyordu da arkadaşlar. Maalesef crash veriyordu arkadaşlar. Crash